Herkese merhaba. Un biti derdine son. Yaprakları büzüşen orkidenize suda bakım yaparak özellikle köksüz orkidelerinizde yine bu yöntemle köklendirebilirsiniz. Uzun ömürlü çiçeklere, yeşil canlı yapraklara ve güçlü köklere sahip orkideleriniz olsun istiyorsanız deneyebilirsiniz. 2 diş sarımsak ve 3 yemek kaşığı pirinç. 1 litre oda sıcaklığında suyun içerisine pirinci ekleyin. Daha sonra kabuklarıyla doğradığınız sarımsağı koyun ve yarım saat suda çözülmesini bekleyin. Bu sırada kökleri hasar görmüş orkidenizin hasarlı kısımlarını kesin, odunsu kısımdaki siyahlıkları iyice temizleyin. Yaprakları ve kökleri yıkadıktan sonra kurulamayı unutmayın lütfen. Daha sonra sarımsak ve pirinç karışımını suyun içinde 5 dakika bekletin ve pamuk ped yardımıyla yaprakları temizleyin. 15 günde bir bunu uygularsanız yapraklar da gelişecektir. Bir gün boyunca kökler tamamen kuruduktan sonra ister saksısına dikim yapın, isterseniz su kültüründe bakımına devam edin. Su kültüründe devam edecekler normal su eklesinler. Su azaldıkça içindeki suyu tamamen dökmeden yeni su ekleyebilirsiniz. Eğer 2-3 günde bir yaprakları nemli tutar ve fısfıs yaparsanız bu yaprakların solmasının da önüne geçecektir. Bu arada sayfamızı takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Özellikle kış aylarında saksı altında su biriktirmeyin. Unutmamanız gereken diğer bir nokta da her yaprak büzüşmesi veya sararması orkidenizin hasta olduğu anlamına gelmez. Yeni yaprak, kök veya dal veriyorsa enerjisi o yöne kaymıştır.